Bu kitap, bu çok önemli, vakit bulamadım, dün de anlatamadım. Her sene Mevlid'de benim bir adağım var, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in hatırı bahşına bir kitap çıkarıyorum. Bu kitap beni yordu. Bu, bu yazın tamamı gece gündüz herkes tatil yaptı, ben bunu yazmakla uğraştım. Çok ilim var, çok kaynak var, onlarca yüzlerce kitabı devirdim. Hepsinden kaynak verdim, ben kaynaklı iş yaparım. Dolayısıyla ilmi kitap yazıyoruz. Bu kitabın manası nedir? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin anne babasının diriltilerek ona iman ettikleri hususunda varid olan İhyal Valideyn hadis-i şerifinin sübutuna dair kuvvetli deliller. Küçük yazmışlar, kutlu ebeveyn, diriliş ve iman. Vehhabiler bu hadisi inkar ediyor. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem anne babasının haşa cehennemlik olduğunu iddia ediyor. Neymiş? Cahiliyet döneminde ölmüşler. Halbuki onlar fetret döneminde öldüler. Annesinin imanına dair dünya kadar delil yazdım. Babasının imanına dair dünya kadar delil yazdım. Dünya kadar hadis-i şerif var. Babası en hayırlı olan benim babam diyor. Müşrik olana, cehennemlik olana en hayırlı baba benim babam der mi? Hadis sahih hadis. Dünya kadar delil yazdım. Ama buradaki deliller o değil. Onları Necatül Valideyn'de yazdım. Anne babasının kurtuluşu. Resulullah Efendimiz'den de bir şefaat umuyorum, bir şeyler umuyorum. O da bana hediyeler gönderiyor elhamdülillah. Maddi manevi gönderiyor. Şimdi bu kitabın arkasındaki resim, öndeki resim Cennetül Ma'la. Osmanlı döneminde Mekke mezarlığı, Hatice annemizi ziyaret ettiğimiz mezarlık böyle türbelerle doluydu. Bu Osmanlı döneminde çekilen resimdir. Bu resimde burası üç numara Hatice annemizin kabrinin türbesidir. Şimdi apaçıkta. Burada yine bütün ebeveyn hakkında neresi olduklarını yazıyor. İkincisi de Ehl-i Beyt. Burası Ehl-i Beyt. Efendimizin dedeleri burada hep. Kusay İbni Kilab vesaire Abdülmuttalip. Burada dedeler. Şurada bir numarada Amine annemiz. Ebba'da defnedildiğine dair rivayetlerde var. Ama o rivayetleri birleştiriyorlar ulema. Çünkü hadis burada tahakkuk etti annesinin ihyası. Onun için Hacun deniyor buraya. Mekke mezarlığının adına Cennetül Mualla diyorlar. Mualla yanlıştır. Cennetül Me'la. Adın adı El-Me'latü. Me'la mezarlığıdır. Me'la mezarlığının bir adı da Hacun mezarlığıdır. Mekke Medine mezarlığından yetmiş bin kişi cehenneme girmeden cennete gidecek. Her biri de yetmiş bine şefaat edecek. Mekke Medine mezarlıklarının ikisi çarşaf gibi alınacak, içinde ne varsa cennete saçılacak buyuruyor. Eğer bozuk bir adam gömülmek nasip olduysa onu oradan e, melekler naklediyorlar, o gidiyor papazın yanında çıkıyor. Bir mübarek varsa buralarda ölmüş, hakiki salihlerdense o Medine'den diriliyor. Bunları da Efendi Hazretleri anlatırdı ve kabul ederdi. Ervahın nakliyat var. Sadece sizin ev taşırken bilmem neyken nakliyeciler yok. Bir de ruhları nakleden melekler var. Allah ruhlarımızı Ravza-i Mutahhara'da Cennetül Bekî ve Cennetül Me'lâ kabristanlarından haşrolmaya muvaffak eylesin. Nerede ölürsek ölelim. Nerede gömülürsek gömülelim. Allah Resulullah'ın aşkıyla, Ehl-i Beyt sevgisiyle yaşayıp ölmek nasip eylesin. Elâ men âşe alâ hubbi Muhammedin mâte şehîdâ. Kim Muhammed Mustafa'nın sevgisi üzere yaşarsa şehit olarak ölecek. Elâ men mâte alâ hubbi ehli beyti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem mâte şehîdâ. Ehli beytini severek, sahabesini severek ölürse o da şehit olarak ölecek. Allah cümlemizi bu muhabbetle kaim ve daim eylesin. Şimdi burada Müstakimzade Hazretleri, Mektubat Müterciminin vesairenin, birçok alimlerin, velilerin, Amine annemizin kabrine gitmişler, Yasin okumaya başlamışlar. O da içeriden Yasin'i takip etmiş. Ondan sonra anne babasına Efendimizin salavat okuyanlardan Resulullah Efendimiz memnun olmuş. Ne kerametler, ne zuhuretler. Onlar kitabın sonunda. Ama kitabın başı Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem annesinin kabrine gitti. Ne buyurdu? Annesi nasıl dirildi? Dirildikten sonra iman. Bunun delilleri, hadisleri, kaynakları. Peki dirildikten sonra iman fayda verir mi? Verir. Güneş battıktan sonra geri döndü. Hazreti Ali'nin ikindi namazı kazaya kalmadı. Nasıl oldu? Buna itiraz edenler, buna itiraz edenlere ilmi cevaplar. Ondan sonra bu hadise, bu rivayet uydurma diyenler, zayıf diyenlere reddiyeler. Öyle bir ilmi bir eser oldu ki çoğunu anlarsınız. Bazı anlamayacağınız tabirler geçerse de Resulullah'ın sevgisine, aşkına, muhabbetine, anne babasının şerefi hatırına okuyun, okutun. Ben aylarca süren bir çaba karşılığında bu eseri size arz ettim. Bundan sonra okuyup okutması, insanlara dağıtması, neşretmesi, talebelere, hocalara hediye etmesi siz ümmete aittir. Allah Resulü sizden razı olsun, sizi sevsin istiyorsanız, siz onun anne babasının aleyhine konuşanlara karşı reddiye olarak yazılmış bu kitabı baş tacı yapın ve onun anası babası hürmetine Allah bizi affeylesin, şefaatlerine nail ve mazhar eylesin. Amin.